Saygıdeğer Divan Başkanlığı, Sayın Başkanlarım, değerli Yönetim Kurulu üyeleri, saygıdeğer Galatasaraylılar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. on iki bin dört yüz yetmiş bir Timur Kuban. Özellikle önümüzdeki mali tablolara ve kulübümüzün ve bağlı şirketlerinin getirilmiş olduğu durumu gördüğümüz zaman geçtiğimiz yıl içerisinde kaybettiğimiz camiamızın en büyük değerlerinden biri olan Kemal Onar'ı burada daha da ciddi bir şekilde anmadan sözlerime başlamak istemedim. Zira kendisi, aslında bugün konuşma uzun olmasın diye bu kısmı söylemeyecektim ama e, gerçekten bence camiamızda bilgi ve ilgiyle alakalı e, çok önemli bir örnek olduğunu düşündüğüm için bunu izin verirseniz çok kısa aktarmak istiyorum size. Kasım ayı divan toplantısında e, kendisi hala aramızdayken Sayın e, divan toplantısına gelen Ayhan Özmızrak ağabeyim kendisini, Kemal Onar'ı hasta yatağında ondan birkaç gün önce ziyaret ettiğini ve kendisinin bugün maalesef bu şekilde tabir etmek zorundayım ama ölüm döşeğindeyken dahi Galatasaray'da özellikle dönemlerin ibrasını, dönemlerin sadece usulen değil fiilen de yapılmış icraatlarla ilgili çok iyi incelenmesi gerektiğini iletmiş ve daha da önemlisi güncel konular diyebileceğimiz ki bugün mali tablolara baktığımız zaman camiamızın en büyük problemi olan futbol harcamaları ve bugün maalesef pazarlama, mağazacılık birimimizin dahi geldiği durumla ilgili Amrabat transferinin ne şekilde bağlanmak üzereyken ne şekilde sonuçlandığını, Galatasaray'ın bu süreçte üç buçuk milyon euroyu iki dakikada kaybettiğini duyduğunu, dolayısıyla bunun açıklığa kavuşturulması artı herkesin artık kulağında dolaşmakta olan bir tır kaybolmuş forma dedikodusunun iç yüzünü öğrenmek istediğini iletmişti. Bu ölmeden sadece birkaç gün önceydi. Camiamızın geldiği durumu da çok güzel bir şekilde özetliyor maalesef. Sizleri rakamlara boğmak istemiyorum. Sadece bazı çok net ve önemli olduğunu düşündüğüm verileri, buraya nasıl geldiğimizi ve yolumuza nasıl devam etmemiz gerektiğini düşüncelerimi aktarırken size paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi yine hepimiz birer hukuk profesörü, birer finans uzmanı, birer denetçi durumuna sokan bir süreç içerisindeyiz. Derneğimizin ve bağlı şirketlerimizin mali yıllarının birbirleriyle uyumsuz olması yetmezmiş gibi bir de aynı yıl içerisinde iki ayrı yönetim dönemi, hatta kesişen kümeleri andıran bireylerden oluşan yönetimler ve bu sürece pek de ışık tutmayan tüzüğümüzden dolayı içinden çıkılmaz hale gelen bir denetleme ve adalet duygusu yaşamaktayız.
Kulübümüz ve bağlı şirketlerinin iki bin on dört yılı sonu itibariyle konsolide bazda mali durumunu kısaca özetlemek gerekirse, hisselerimiz dip yapmış, gelirlerimiz düşmüş, giderlerimiz ise konsolide bazda yedi yüz on iki milyon lira ile rekor kırmış. Borç alacak farkımız üç yüz elli sekiz milyon dolar, sekiz yüz otuz bir milyon lira ile yine rekor seviyeye ulaşmış. Konsolide zararımız yüz seksen sekiz milyon lira ile yine başka bir rekora imza atmış. Genel kurulumuzun onayladan, ki o bile bence ne derece uygundu, o da değerli Sedat abimin de ve Adnan abimin de belirttiği gibi bütçelerin uygunluğu bile tartışılır. Ki biz o bütçeyi bile on aylık sürede kırk dört milyon lira ile aşmış bir tabloyla karşı karşıyayız. Personel maliyetleri, yönetim giderleri, personel sayıları tavan yapmış. Kontratı hala devam ederken durup dururken zamlı şekilde kontratı yenilenen sporcularla karşı karşıyayız. elli milyon lira bonservis, toplam kontrat boyu yükümlülüğü yüz on beş milyon lirayı bulan, bugün neredeyse hiçbirinden faydalanamadığımız, daha da önemlisi hangi stratejinin ürünü olduğu belli olmayan devre arası futbolcu transferleri. Acaba bu yıl ne kadar kazanç elde ettik diye merakla baktığımız mağazacılık birimimiz dahi on dört buçuk milyon lirayla zarar etmiş durumda. Kasta tazminat davalarıyla boğuşan, U E F A'da Financial Fair Play'de sınıfta kalma aşamasına gelen bir tablo. Bu noktaya gelmemiz kesinlikle tek bir yönetimin eseri değil. Özellikle doksan altı yılından itibaren maalesef herkesin payı var. Fakat tabloyu bu rekor seviyeye ulaştıranlara da biz yaptıysak herkes yaptı diyebilecek kadar kayıtsız kalamayız. Peki bu mali tabloyu yaratanlar kimler? Finans dehaları. Öyle finans dehaları ki Galatasaray Divan Kurulu üyelerine hitap ederken bunların raporunu size versek çözmeniz bir hafta sürer diyen finans dehaları. Büyüyen rakamlar müessesenin büyüdüğünü ve iyi çalıştığını simgeler diyen finans dehaları. Değerli Galatasaraylar, bildiğiniz gibi bizim iki başkanımız var. Biri Sayın Yarsuvat, bir diğeri de ikinci başkanımız Sayın Hamdi Yasaman. Her ikisi de camiamızın duayen üyeleri ve de her ikisi de son derece deneyimli hukukçular. Şu an bulundukları konum itibariyle her ikisi de kulübümüzün her detayına hakim olacak yetkilere sahipler. Şimdi sizinle bu birbirinden deneyimli iki başkanımızın direkt kendi beyanlarını paylaşıyorum. Duygun Yarsuvat, Galatasaray'ın malı deniz, yemeyen domuz. Hamdi Yasaman, Aysal döneminin raporlarını inceledik. Ben Aysal'ın kulübü çok iyi yönettiğini düşünüyorum.
Futbol Federasyonu'na çok hayati bir konuda resmi itirazda bulunuluyor. Başkanımız haberim yoktu diyor. Başkanımız Sayın Ünal Aysal'a genel kurulla ilgili mektup yazıyor. Bu sefer ikinci başkanımız haberim yoktu diyor. Aksaray'a o malum ziyaret düzenleniyor. Hiçbirimizin haberi yoktu deniyor. İşte Galatasaray böyle yönetiliyor. Bunların hepsinin maalesef bir ana sebebi var. Çeşitli sebeplerden ilgisiz, dolayısıyla bilgisiz üyelerimizin seçim dönemlerinde abi kime oy veriyoruz diye soraraktan oylarını kullanmaları ile ekip olamamış ve olamayacak yönetimleri göreve getirmeleri. Yeri gelmişken bildiğiniz gibi camiamıza son derece nahoş bir Aksaray ziyareti yaşatıldı. Organize ediliş şeklinden ziyaret sırasında ve özellikle sonrasında edilen beyanlara kadar baştan aşağı utanç verici bir gündü. Ziyaret yetmedi, bir de ziyaret sonrası demeçlerle hepimizin malumu şekilde inşa edilmiş bu yapının aklanmasına Galatasaray'ı alet ettiniz. Bu da yetmezmiş gibi olayın ardından ilk düzenlenen divan toplantımızda Sayın Başkanımız Aksaray'a gidişin ardından Galatasaray'a bütün kapılar açılmaya başladı dedi. Değerli Galatasaraylılar, kökleri beş yüz otuz beş seneye dayanan, son dönemi ise yüz kırk beş yılı aşkın tarihimizde devlete en değerli devlet adamlarını yetiştirmiş bir camiayız. Bizim devletle kavgalı olmamız gibi bir durum söz konusu dahi olamaz. Ancak buradaki ince fakat çok önemli çizgi devletle ilişkide olmakla hükümete yaranmaya çalışmak arasındaki farktır. Bu sürecin ucunda hangi kapı olursa olsun açılacak, Galatasaray'a kimsenin bu damgayı vurmaya hakkı yoktur. Duruşumuzla ilgili sorunlara değinmişken, Sayın Başkanım, bu ülkede Avrupa'nın gördüğü en kapsamlı, en organize şike skandalı yaşandı. Ve üç buçuk senedir birçok kişi, kurum ve kuruluş bu rezaletin üzerini örtmeye çalışıyor. Ancak işin enteresan yanı bu kişilerin hiçbiri bu uğurda sizin doğaçlama katkınız kadar başarılı olamadı.
Sayın Kuban, mümkün olduğunca kulübümüzün dışında bir olay. Biliyorum her üyemizin bu konuda hassasiyeti fazla. Siz de biliyorsunuz ki benim de hassasiyetim çok fazlaydı. Yıllarca konuştum. Ama bunu mümkünce başka kulüplerle ilgilendirdiği için bu olaylara fazla girmeden, doğru, haklısınız.
Yok, yok.
Bunu, bunu lütfen, lütfen anlıyorum, anlıyorum, anlıyorum sizin düşüncenizi.
Sayın Başkanım, Sayın Sayın Başkanım hiç problem değil. Zaten So, yok.
Hayır, müdahale etmiyorum, müdahale etmiyorum, müdahale etmiyorum. Lütfen hassasiyetimi Sayın Kuban biliyor. Buyurun efendim. Buyurun, teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanım zaten bütün Galatasaraylılar konuyu anladılar. Dolayısıyla hiç problem değil. Değerli Galatasaraylılar, sizinle önemli bir başka konuyu paylaşmak isterim. Yaklaşık yirmi yıldır camiamızda sürekli dedik, sürekli dedikodu boyutunda kulaktan kulağa şu futbolcu transferinde şöyle işler döndü, bu futbolcu transferini bu organize etti, şu kadar liraya mal olacakken bu kadara bize patladı, İşte burada böyle oldu, şöyle oldu diye konuşulur durur. Yaklaşık yirmi yıldır sürer bu. Ve hatta belki de bazı kişiler gereksiz yere devamlı itham altında kalırlar. Bunu bizim karar vermeye imkanımız yok. Ama sonunda bir Galatasaraylı, değerli abim, Galatasaraylıların bulunduğu bir toplantıda kürsüye çıktı. Ben bizzat bunlardan birkaçına şahit oldum. Hatta bir tanesinin size gününü, saatini, dakikasını, kimin kimle hangi telefon numarasından görüştüğünü, hangi transferin bize kaça mal olacakken kaça sonuçlandığının bilgilerini aktarabilirim dedi. Takip eden divan toplantısında değerli üyelerimiz bu konuyu kürsüden dile getirdiler. Sayın Başkanım da hemen zaten konuyu sahiplenerekten bu iddiada bulunan değerli üyeyi tanıyor olduğunu, dolayısıyla kendisiyle görüşeceğini iletti. Ben şahsen bundan sonra ne olduğunu bilmiyorum. Ancak gerek göreve geliş şekliniz, gerek süreniz, gerekse bu camiadaki ağırlığınız ve daha da önemlisi geliş süreciniz derken hiçbir gelecek beklentiniz olmamasını kastediyorum başkanım. Gerekse daha da önemlisi hukukçu kimliğinizle bu söylentilere veyahut da bu rezaletlere son noktayı koymanın tam zamanı diye düşünüyorum. Sizden bunu rica ediyorum. Sayın Başkanımız on üç Şubat iki bin on beş tarihinde kulüp televizyonunda katıldığı canlı yayında S P K'dan alınmış hisse satışı yasağı ile ilgili aynen şu cümleyi kullandı. Sermaye artırımında ve satışta o tarihte bir takım mühendislik oyunları yapılmış. Ve bu da S P K'yı çok kızdırmış. Dolayısıyla bir senelik bir yasak konmuş. Şimdi böyle bir cümleyi Galatasaray Başkanı resmi bir ortamda telaffuz ediyorsa ben sadece işaret ettiği dönemde bu operasyonla ilgili sürecin içerisinde bulunmuş değerli büyüklerimden bir açıklama bekliyorum.
Son olarak Sayın Başkanım, yine aynı canlı yayında birçok kulübü, kulüp üyemizin de aslında yanlış bir hamle olduğunu iddia ettiği hisse satışı projenizle ilgili aynen şu cümleleri kullandınız. Özellikle divan kurullarında, genel kurullarda konuşan arkadaşların bakayım Galatasaraylılıklarını ölçeceğim. Ne kadar Galatasaraylı bunlar onu göreceğiz. Ama biliyorum ki bunlardan tık olmaz. Satamazsak divan kurulumuzda, genel kurulumuzda konuşan kişiler gerçek Galatasaraylı değil. Sayın Başkanım, değerli Duygun ağabeyim, bir Galatasaraylı'nın Galatasaraylılığını satın aldığı hisseyle ölçmek siz dahil kimsenin hakkı değildir. Önümüzdeki seçim döneminde Galatasaray'ımızın sorunlarını bugünden çalışmış, tek vücut olmuş, kalıcı, uzun vadeli gelir getirici projelerini